dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa dokuz yüz seksen iki. Farklı referans noktaları seçilmesi karışıklığa sebep olur mu? Cevap, gözlemcinin konumu belirtilmezse karışıklığa sebep olabilir. Üçüncü konum ve referans noktası nasıl ifade edilir? Cevap, belli bir noktaya göre bulunulan yere konum, seçilen bu noktaya ise referans noktası denir. dokuzuncu Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.